Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim yavaş ve tecvid okuma videolarımıza hoş geldiniz. Rabbim Kur'an-ı Kerim okumayı, anlamayı ve hayatımızda uygulamayı cümlemize nasip eylesin. Bizleri Kur'an'a hadim eylesin, ilmimizi arttırsın ve öğrendiğiyle amel edenlerden olmayı nasip eylesin inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet seniyesinden bizleri ayırmasın. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir hadisine bizleri inşallah nail eylesin. Evet arkadaşlar. Araf suresindeyiz. 153. sayfadayız Kur'an-ı Kerim'de. 153. sayfa. Araf suresindeyiz. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e. Bakın buradaki metni munfasıl met harfinden sonra elif ayrı kelimede. Huzu peltek burası. Huzu hayı hırlatalım. Huzu zinetekum inde. Bakın burada mimi tutmayacağız. Zinetekum inde ifa inde kulli mescidi ve kulu. Buradaki de idgam malgunne. Veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Kul men, kul men. İsrar burası men. Dilimiz damağımıza değecek. Harrame zinetallahilleti ahrace. Metni munfasıl. Li'ibadihi. Bakın bunu uzatacağız h'yi. H zamirini. Evet. Li'ibadihi ve tayyibati miner rizq. Miner rizq. Galgal harfi olduğu için rizq. Miner rizq. Kafı bu şekilde yaptık. Kul hiye lillezine amenu fil hayati dünya. Bakın sakin nundan sonra y gelmiş. Normalde idgam malgunne harfi ama ayrı kelimelerde olması gerekiyordu. Aynı kelimede olduğunda idgam yapmıyoruz. İdgam malgunne kuralını uygulamıyoruz. İshar yapıyoruz. Fil hayati dünya. Dünya demiyoruz yani. Halisaten yevmel kıyame. Buradaki de idgam malgunne. Teminden sonrasında y harfi gelmiş. Kapalı t'lerde h gibi duruyoruz. Yevmel kıyame. T duraklarında duruyoruz. Kezalike nufassilul ayati liqavmin ya'lemun.
Bakın idgam maligunne yine. Burası da medde arız oldu. Normalde geçseydim ligavmi ya'lemune diye meddi tabi yapardım. Burada sakin nun üzerine durduğumda met harfinden sonrasında bakın sakin nun üzerine durdum. Durak olduğu için durak veya nefesim yetmedi, başka bir yerde durak yaptım. Bu arizi bir sükun üzerinde durduğumuzda medde arız oluyor. Normalde bakın harekesi var nunun. Kul innema harrame rabbiyel fevahişe ma zahara minha isar ve ma batane vel ithme vel bagye vel bagye. Bakın buradaki de vel isme vel bagye, gaynı iyi çıkaralım burada. Vel bagye bi gayril hakki ve en ifa tüşriku billahi ma lem, mimi tutmuyoruz yine. Burada ishar-ı şefevi. Ma lem yunezzil bihi sultanen ve idgam malgunne ve en ifa tekulu alallahi ma la ta'lemun. Ve likulli ümmetin ecel. İsar buradaki ümmetin ecel. Durduk. Burada tenvini uygulamadık. Eğer cim durağında geçmek istersem geçebilirim. Ecelün ihfayı uygulayacağım o zaman. Ecelün diye de geçebilirim. Ecelün fe izâ ca diye de geçebilirim. Ecel durdum. Fe izâ câe meddi muttasıl met harfinden sonra hemze aynı kelimede. Eceluhum la yestehirûne sa'aten ve la yestakdimun. Sa'aten ve idgam malikunne yestag galgale dimun. Evet, her ümmet için ecel vardır. Feyza cacelum, ecel size geldiğinde la yestehirûne sa'ate ve la yestakdimun. O ne bir an ileri ne bir an geri. Hani biz diyoruz ya, hani işte şöyle olmasaydı da belki böyle olsaydı işte böyle olmazdı. Hani vefat eden kişinin arkasından böyle işte dikkat etseydi, şöyle olsaydı, tedbirini alsaydı. Evet, tedbir alacağız ama bir insanın her canlı ölümü tadacak ve her insan içinde bir ecel var. İnsan ölümden ancak eceli kurtarır. Evet, ecel var diye de tedbir almayı bırakma durumu yapmayacağız elbette ki. O tedbirler de sonuçta hani bizim şeyimizi belirliyor ama insanın doğduğu tarihi belirleyemediği gibi öldüğü tarihi de belirleme durumumuz yok. O bize geldiğinde ne bir an ileri ne bir an geri, vakti saati belirli. Yani bizim için saniyeler, dakikalar, saatler her geçen gün işliyor. Geri sayımımız devam ediyor. Rabbim imanla göçenlerden olmayı nasip eylesin inşallah. Ya beni Adem'e meddi munfasıl imme, burada da idgam misleyin malgunne şeddeli nun ya tiyennekum rusulum mi, burada rusulum mi derken idgam malgunne minkum ifa min ifa minkum, mimi tutmayacağız burada, ishar şefevi. Yegussune yegussune aleykum ayati femen itteka ve aslaha ve as, bakın sat kalın, ve aslaha fela havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Vellezîne kezzebû biâyâtinâ vestekberû anhâ isar anhâ ulaike, anha ü derken meddi munfasıl, ulaike derken de ü'yü uzatmıyoruz, gasır var. Üla yani uzatma diyor. Normalde meddi tabi kuralına göre bu ü diye okunması lazım ama burada gasır var. Ulaike met harfi, burada gizli bir met harfi var. Burada hemze aynı kelimede geldiği için meddi muttasıl. Ulaike ashabun nar hum fiha halidun. Femen azlemu mimmen iftara. Femen derken isar, mimme derken idgam misleyin gunne. Mimmen iftara alallahi alallahi keziben isar ev kezzebe bi ayati ulaike yenaluhum nasibuhum minel kitab.
Bakın İdgam misleyin malikunne mim mime uğramış. Sakin mim ve harekeli mim. Hatta izâ. Bakın buradaki de meddi munfasıl. Caethum. Meddi muttasıl, munfasıl. Met harfi ayrı kelimede, muttasılda hemze aynı kelimede. Yani meddi muttasılda arkadaşlar kırık hemze. Caethum. 4 elif. Yavaş okuyuşlarda 4 elif, hızlı okuyuşlarda 2 elif. Yavaş okuyuşlarda 4 elif, hızlı okuyuşlarda 1 elif uzatmamız gerekiyor. Rusuluna yeteveffevnehum galu eyne. Metni munfasıl yine buradaki. Ma kuntum kun ifa kuntum İsar-ı şefevi ted'une min ifa dunillah galu dallu galu dallu anna ve şehidu ala enfusihim. Metni munfasıl enfü derken de ifa. Enfusihim ederken mimi tutmuyoruz. İsar-ı şefevi. Ennehum yine İsar-ı şefevi tutmuyoruz mimi. Kanu kafirin. Evet. Bir kez de baştan sona okuyalım. Şunu söyleyeyim. Dersin başında söylemeyi unuttuk. Arkadaşlar belli bir seviyeye geldiğini düşünüyorsan, inanıyorsan artık yani hani baya bir hallettim yavaş okuma modülünü. İkinci okuyuşumuzu videoyu 5-6 dakika, 7-8 dakika işte duruma göre ikinci okuyuş neredeyse oraya kadar aldırıp sadece ikinci okuyuşu da izleyebilirsin. Bazı arkadaşlar hocam tek okuyuş yapalım diyor. Ama çoğunluk bu ikili okuyuşa devam edelim diyor. Biz de yani çoğunluğa göre keşke hani diğer şekilde de vaktim olsa da sizler için de böyle bir şey yapabilsem. Ama İnşallah bu hatmi bitirdikten sonrasında da tek okuyuşlu bir video da yaparız. Ama şu an için eğer belli bir seviyede olduğunu düşünüyorsan videoyu ortasından alırsın, son okuyuşu dinlersin. Bu şekilde de kolaylık yapabilirsin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem huzu zinetekum inde kulli mescidi ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Bakın durdum, nefesim yetmedi. Vav'dan geri alıyorum. Sakin nun üzere durdum. Ve ma batana vel isme vel bagye bi gayril hakki ve en tüşriku billah. Yine vav'dan. Ve en tüşriku billahi ma lem yunezzil bihi sultanen ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Ve likulli ummetin ecel فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ. Ulaike as bak sat tarifini çıkaralım. Ulaike ashabun nar. Hum fiha halidun. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ أُولَٰئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُم مِّنَ الْكِتَابِ حَتَّى إِذَا جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا يَتَوَفَّوْنَهُمْ قَالُوا أَيْنَ مَا كُنتُمْ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللّٰهِ قَالُوا ضَلُّوا عَنَّا وَشَهِدُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Dua eder, dua beklerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.